Boyu 180 santim olan Kemal kendine paralel doğrultuda ve 40 santim uzunluğundaki bir düzlem aynaya bakıyor. Kemal aynada vücudunun en çok kaç santim uzunluğundaki bölümünü görebilir? Şimdi Kemal'in boyu ne kadar? Kemal'in boyu 180 santim. Kemal'i şöyle bir çizelim. Buradaki boyu 180 santim. Peki aynamızı çizelim. Ayna nerede? Kendine paralel doğrultuda ve 40 santim uzunluğundaki bir düzlem aynaya bakıyor. Yani ister üstünde olsun ister altında olsun hiç fark etmez. Biz şöyle yapalım. Tam olarak tepesinden itibaren aynamızı çizelim. Aynada 40 santim. Şöylece bunu da çizmiş olalım. Şurası da 40 santim. Işın gönderip yansıtacağız. Bakın buradan, yani burası artık tepe noktası olduğu için buradan gönderelim. Buradan gönderdim. Geri yansıdı. Buradan gönderiyorum. Ve bu şekilde yansıma kurallarına göre yansıttım. Şimdi dikkat etmeniz gereken nokta, asıl olay burası. Bakın burada yansıyan ışının uzantısını alın. Ve Kemal'in boyunu da düz bir şekilde düşüneceğiz. Onu da tam olarak şuradan düşünüyorum. Bakın burası. Dikkat edin. Burası önemli bizim için. Burada iki tane üçgen var. Eğer iki üçgeni de görebildiyseniz herhangi bir problem yok. Şurayı da uzatıyorum. Bakın burada bir üçgen burası var. Bir de büyük üçgen var. O da nerede? Hemen onu da çiziyorum. O da burası bakın. Şöyle büyük bir üçgenimiz var. Peki burası 40 santim. Burası ne kadar? Ona bakacağız. Şimdi bizden istediği burası. Şimdi Kemal'in baktığı uzunluk şu uzunlukla, şuradaki uzunlukla, şuradaki uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. Yani sanki buradan bakıyormuş gibi olacak. Çünkü burası cisim, burası görüntü gibi düşüneceğiz. Buraya L dersek, burası da L olacak. O zaman burada üçgen benzerliğini kullanabilirim. Bakın buranın L'nin 2L'ye oranı, o zaman 40'ın 80'e oranı olmak zorundadır. Burası da 80 santim olur. Yani kendi vücudunda en fazla 80 santimlik bölümü görebilir. Cevabımız C seçeneğidir.